Az önce iki tane genç geldi. Onlar da böyle yaptılar.
Teşekkür ederiz.
Başkanım, güzergahlar hakkında bir bilgi alabilir miyiz?
Evet, güzergahlarımız e, havaların müsaade ettiği sürece her gün saat bir ile e, biri çeyrek geçe, biri on geçe bu kalkış aksamaları olabiliyor. Bir diyelim, bir de direkt kalkışımız var. Bir de akşamları güneşin en güzel battığı saatte saat on dokuz sıfır sıfır itibariyle kalkışlarımız olacak. Tabi bayramda çok yoğunluk olursa gene birden sonra üçte buraya gelişimiz var. Dörtte ara turda koyabiliriz. Talebe göre, biletin satışına göre burada gişemiz, e, elemanımız burada bekliyor. E, yoğunluğa göre de ara koyabiliriz. Ama standart saatimiz her gün bir ve akşam yedi. Evet, e, uzun turları da bu bayramdan sonra e, şemasını oluşturacağız. Programlayacağız. Talebe göre iki gün, üç gün önceden biletleri satmaya başlayacağız. Satışa göre uzun turları da sunuma sunacağız inşallah.
I need you, I need you, I need you right now.